Herkese merhaba, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Ecre. Bu videoda sizlere LGS 2021 kaynak tavsiyeleri videosuyla karşınızdayım. Piyasada olan en bilindik kitaplar bu videoda. Bu şekilde 3 grup halinde. Birinci grup, 2, 3. Teker teker hepsini sizlere tanıtacağım. Umarım videom hoşunuza gider. O zaman videoya geçelim. Umarım üstüme falan da devrilmezler. İlk grup ile başlayalım videoya. Şu gördüğünüz sarı kitaplar Hız Yayınları'nın. İlk olarak ilk dönem tekrarı var. 600 soruda. Her dersten 100 soru var içerisinde. Soruları da bu şekilde yeni nesil. Sonra Hız Yayınları'nın matematik soru bankası var. Hani hocalar der ya, bu konuyu yeni işledik, eve gidince soru çözün. Tam o tarz bir kitap. Konuyu işledikten sonra pekiştirmek için gayet güzel. Şöyle göstereyim. Yine Hız Yayınları'nın Fen Bilimleri Soru Bankası. Matematik kitabı için ne dediysem aynısı fen bilimleri için de geçerli. Kolay, orta ve yeni nesil sorularla sizlere konuyu adapte ediyor. Ve son olarak Türkçe Soru Bankası. Ben Türkçe, matematik ve fen bilimlerini aldım. Bu şekilde göstereyim. Türkçesini de gerçekten çok seviyorum. Onlar Hız Yayınları'nın paragraf soru bankası. Şöyle paragrafın içini göstereyim. Paragraf kitabı böyle. Mesela paragrafta anlam konusuna geçiyorsunuz. İlk sayfasında bir konu anlatımı yapıyor sizlere. Ondan sonra da tamamen testlerini yapıyor. Uzman soru bankaları. Bunlar daha demin gösterdiğim kitaplara göre bir tık daha zor. Tamamen yeni nesil sorular içeren kaynaklar. Şimdi de Ankara Yayınları'nı inceleyelim. Bunlar şöyle göstereyim. Şu kısım Ankara Yayınları'nın soru bankası kitapları. Matematiğini sizlere şiddetle tavsiye ederim. Bize zaten bu kitabı öğretmenimiz aldırdı ve içeriğini de gerçekten çok beğeniyorum. Soruları orta ve zor seviyede, her ünite sonunda 5-6 test, yeni nesil soruları var. Şöyle, bunlar konu kavrama testleri ve yeni nesil sorularını da göstereyim. Yeni nesil soruları, bu kitabı da çok beğeniyorum. Bu matematiğiydi. Bu fen bilimleri. Bu kitaplar fen liselerine ve nitelikli okullara hazırlık kitapları. Bu seriyi çok beğeniyorum. Bu paragraf kitabı yine Ankara Yayınları'nın, bu şekilde soruları yeni nesil. İngilizcesi, İnkılap, Türkçe genel soru bankası ve Türkçe bir de dil bilgisi soru bankası var. Ve bu da din kültürü. Şimdi gelelim Ankara Yayınları'nın denemelerine. Bu arada şu denemeleri yeni aldım. İkinci dönem almayı düşünüyordum. Türkçe denemesi içerisinde 12 adet deneme var. Şöyle ilk denemesini hemen göstereyim. Soruları çok güzel. Denemede karşıma çıkabilecek bütün sorular bu kitabın içinde bulunuyor. Hatta sorulara bakınca diyorsunuz ki, aa bu soruyu ben çözmüştüm, aa bu soruyu görmüştüm falan diyorsunuz. Soruları gerçekten çok güzel. Türkçe, paragraf, inkılap, İngilizce, matematik, fen bilimleri ve din kültürü olmak üzere ben tüm derslerini aldım. Birinci seri bitti. Hemen ikinci seriye geçiş yapıyoruz. İnşallah üzerime falan <laughs> devrilmezler.
Hemen ikinci grupla devam ediyoruz. Okyanus Yayınları'nın Classmate Soru Bankası Matematik. Bu soru bankası kolay ve orta seviyede. Sorularını böyle göstereyim. Kenarlarında da köşe not olarak da konu anlatımı barındırıyor. Sonra Tudem Yayınları'nın İnkılap Soru Bankası. Bu kitabı gerçekten çok seviyorum. Bize öğretmenimiz aldırdı. Böyle. Zaten bu videodaki çoğu kaynağı öğretmenlerimin tavsiyesi üzerine aldım. Şimdi Protest Fen Bilimlerine geçelim. Bu kaynağı bayılıyorum. Çok seviyorum. Belki de fen bilimlerinde en sevdiğim kaynak budur diyebilirim. Soruları bu şekilde. Konu kavramı soruları, beceri temelli sorular olsun. Tüm soru tarzları var. Çanta Yayınları'nın Fen Bilimleri. Bu kitabı seviyorum. Evet. Fakat sevmediğim tek bir yanı var. O da içerisinde birkaç sayfa etkinlik olması. Şöyle göstereyim. Mesela DNA genetik kod ünitesi. Bu şekilde etkinlikleri var. Ben etkinlikleri yapmayı sevmiyorum ve sonradan da testleri var. Testlerini gerçekten çok seviyorum ama etkinlikli olmasa bence daha iyi olabilirdi. Sonra Süper 8 Fen Bilimleri var. Bu kitabı da şiddetle tavsiye ederim. Tamamen yeni nesil soruları var. Yine Okyanus Yayınları'nın Fen Bilimleri Soru Bankası. Bu kitapta orta ve zor seviye soruları içeriyor. Şöyle içeriğini de göstereyim. Sırada Köşe Bilgi Yayınları'nın Matematik Soru Bankası, Ultra Matematik Soru Bankası. Bu kitap bayağı zor bir kitap açıkçası. Sorularını göstereyim. Bu şekilde tamamen yeni nesil soruları var. Matematikte kendinizi zorlamak ve zor kaynak arıyorsanız mutlaka bunu alabilirsiniz. Sırada Atom Yayınları'nın Fen Bilimleri Soru Bankası. Soruları kolaydan başlıyor. Orta seviye. Mat Seviye Yayınları'nın matematik kitabı. Şimdi içerisini göstereyim. Bu şekilde soruları. Ve içerisinde yeni nesil sorular da barındırıyor. Sonra İşlem Tamam Yayınları'nın matematik setini aldım. İçerisinden 3 adet kitap çıkıyor. Birincisi bu şekilde minik kazanım kitabı. İçerisinde etkinlikler var. Sonra Kim Korkar Soru Bankası. Bunda da kolay seviye sorular var. Ve bu setin içinden son olarak çıkan Puantaj Soru Bankası. Bu kitapta da yeni nesil orta seviye sorular var. Sonra Okyanus Yayınları'nın Türkçe Soru Bankası. Okyanus Yayınları'nın Türkçe Soru Bankası ve Fen Bilimlerini aldım. Bir de Matematik Classmate'ini almıştım. Türkçe Master Soru Bankası. Soruları tamamen yeni nesil. Sonra Matematik Fenomen Soru Bankası. Bu kitabın da soruları yeni nesil, kazanım odaklı soruları yok.
Kitabın içeriği bu şekilde. Sonra matematik Gama Yayınları'nın yine Orijin Soru Bankası. Bunların ikisi aynı yayın. Bu kitap biraz daha kolay bu kitaba göre ve etkinlikli. Sonra Ankara Yayınları'nın, ne Ankara'sı ya? Sonra Berkay Yayınları'nın Aşamalı Matematik Soru Bankası. Bir konuya yeni başladığınızda ilk testleri kolay ve sonra da orta seviye ve zor seviye yeni nesil sorulara geçiş yapıyor. İngilizce kitaplarından biraz bahsedelim. Paraf Yayınları'nın ve Yanıt Yayınları'nın İngilizce kitapları. İkisinde çok benzer. Bu Paraf Yayınları kenarlarında notlar var ve soruları da bu şekilde. Bu da Yanıt Yayınları'nın kitabı. Soruları da bu şekilde. Yine köşesinde özet bilgileri var. Sonra 112 Yayınları'nın Matematik Soru Bankası. Soruları bu şekilde. Kolay soruları ve yeni nesil sorular da sarı kutucukla işaretlenmiş. Sonra da Sadık Uygun Yayınları Matematik Soru Bankası. Bu kitap kolay seviye arkadaşlar. Soruları bu şekilde, yanlarında da spot bilgileri var. Evet, ikinci kitap grubu da bitti. Artık üçüncü gruba geçebiliriz. Mesela bu DNA Yayınları'nın Fen Bilimleri. İçeriğinde tamamen yeni nesil sorular var. Şöyle sizlere göstereyim. Matematiği ve Türkçe İnkılap. DNA Yayınları'nın içerisinde de çok güzel yeni nesil soruları var. Şimdi din kültürü kitaplarına geçelim. Bir Ankara Yayınları'nın din kültürü kitabı ve denemesi var. Bir de şu an elimde gördüğünüz 4 kitap var. Mutlaka bu kitabı alın. Yani din kültürü olarak şiddetle tavsiye ediyorum. 3 kitaptan oluşuyor. Dinlendiren Defter. Bu set 3 kitaptan oluşuyor. İlk olarak ana kitabı, konu özetli Dinlendiren Soru Bankası. İçerisinde konuyu eğlenceli bir şekilde görsellerle özetliyor ve ardından soruları veriyor. Konu özetli değil de full soru bankası olarak almak istiyorsanız bu kitabı alabilirsiniz. Test bu şekilde ince. İçerisinde 34 adet test ve 5 tane de deneme var din kültürü. Zeka Küpü Yayınları'nın 2 adet test kitabı var. Din kültürü ve Türkçe Soru Bankası. Şöyle, bu kitabın soruları orta ve zor seviye. Böyle. Şimdi ise Mora Mor Yayınları'nın İngilizce setiyle karşınızdayım. İlk olarak Fame Fenomen kitabıyla başlayalım. Bu kitap gerçekten mükemmel. Yine bu seti bize öğretmenimiz aldırdı. Bu şekilde içerisini göstereyim. Soruları tamamen yeni nesil.
Ardından etkinlikli worksheet kitabı ve yine etkinlikli practice book kitabı var. Son olarak da Fame 40 adet sarmal deneme var. Mesela bu deneme 1. Soruları bu şekilde. Son set ise Paragrafın Şifresi yayınlarından. Sözel Yetenek Soru Bankası, Türkçe Yeni Nesil Denemeler, pardon, Türkçe Soru Bankası, Yeni Nesil Paragrafın Şifresi Soru Bankası ve 20 adet Türkçe deneme. Özellikle Sözel Yetenek Soru Bankası'nı çok beğeniyorum. Soruları bu şekilde. Diğer kitaplarla biraz önce gösterdiğim kitap ile aynı içeriğe sahip. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım video sizler için verimli olmuştur. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın.